Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Arkadaşlar bugün sizlere abonenizi canlı takip etmeyi göstereceğim. Öncelikle tarayıcınız hangisiyse ona giriyorsunuz. Benimki Yandex. Giriyorum. Ee, ya, yukarıya işte arkadaşlar YouTube e, canlı abone sayısı diyorsunuz. Giriyorsunuz arkadaşlar buraya. Burada görüyorsunuz böyle bir yer geliyor. İsim yazan yere arkadaşlar buraya karşınıza herhangi biri çıkabilir. Bak mesela buraya Ahmet Akpolat yazmış. Oraya tıklıyorsunuz. Kendi kanalınızı falan yazıyorsunuz. Ee, e, gibi. Gördüğünüz gibi bu benim. Örneğin bunu başka kişilerde de yapabilirsiniz. Misal arkadaşımda yapayım. Doğuş'un kanalında. Regulus. Gördüğünüz gibi on ikide böyle, hatta bunu doğrularsak arkadaşlar yani yirmi bir abone diyor. Yani durun şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi bir abone. Şurayı dikkatli bakın. yirmi bir aboneye yirmi bir. Ee, benimkine bakalım arkadaşlar. Ee, bir dakika. Şimdi benim ismimi yazayım. Arkadaşlar yani eğer misal aboneniz yeni olduğunda hani bir süre sonra gösteriyor ya. Bunu ilk başlarda bilirsiniz. Ee, arkadaşlar hemen yani misal sizde kırk diyebilir, otuz dokuz diye gösterebilir. Öyle şeyler de olabilir. Mesela benimkinde oldu. Şimdi onu da göstereceğim. Bakın bende otuz sekiz diyor. Ama burada otuz yedi olarak gösteriyor. Yani bir abone falan düşük gösterebilir. O normal bir şey. Ama buradaki canlı takip etme. Buradan arkadaşlar mesela e, ismini yazdığınız kişiye abone ol diyebilirsiniz. Abone ol derseniz böyle kanalı gelir. Arkadaşlar beni e, Instagram sayfamdan ve Facebook sayfamdan da takip etmeyi unutmayın. E, videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir önceki videomu izlemediyseniz arkadaşlar onu şuradan öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una ajena, no sé nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora.